Geldim, geldim, geldim. Ah, günaydın yavrum.
Şükran teyze günaydın. Ben Leyla'yı görecektim ama
Ah be yavrum, Leyla hala uyuyor.
bu saatte uyuyor mu hala?
Bütün gece oturdu.
Tamam ben sonra
Gel. Gel uyandım.
Gel bak gel.
Çek, elini çek.
seni kahvaltıya götürmeye geldim.
Dalga mı geçiyorsun sen kızım benimle? Bir de gelip kahvaltıya mı götürecektin beni?
Yani tabii ki de sadece kahvaltı değil, konuşmak da istiyorum. Dün öyle sinirlendin, dinlemedin, gittin.
Tam konuşalım Ekim, git otur. Otur hadi konuşalım ya.
Ama sözümü kesme, tamam mı? Olur mu?
Tamam.
Leyla bak, benim en son isteyeceğim şey senin üzülmen. Ben senin üzülmeni istemem. Ben onlara bir tuzak kurdum. Ben bir de dün senin oraya geleceğini bilmiyordum. Ben onlara bir plan yaptım ama plan benim kontrolümün dışında gelişti.
Ay çok özür dilerim Ekim ya. Vallahi kusura bakma yani ne olur. Böyle planlarını bozup mahvettiğim için. Ama gerçekten dersimi aldım, merak etme. Dersimi çok iyi aldım. Sen çok güzel ders verdin bana. Güzel de malzeme oldum senin sayende. Çok teşekkürler.
Leyla o ne demek ya? Sen beni anlamıyor musun?
Asıl sen beni anlamıyorsun. Bak halime. Halime bak. Bu benim hikayem, duydun mu beni? Bu benim hikayem. Sen niye benim hikayemin başrolünü oynuyorsun ya? Sana ne oluyor?
Ya ne diyorsun Leyla, ne olur?
O fotoğraf ne Ekim? O fotoğraf ne Ekim? O fotoğraf neydi Ekim?
Bak o fotoğrafın hiçbir anlamı yok.
Hiçbir anlamı yok. Öyle mi?
Çünkü Kanat beni zorla öptü. Birisi gelmiş çekmiş o görüntüyü de yayınlamış ya da birileri planımı bozmak için, ben bilmiyorum.
O kadar inanıyorum ki sana. Gerçekten o kadar iyi inanıyorum ki sana. Bana bak. Bana bak. Sen böyle vicdanını temizlemek için saçma sapan hareketler yapacağına git ne istiyorsan onu yap. Git aşkını yaşa. Karışma benim hayatıma ya.
Leyla ne diyorsun? Ne olursun yapma böyle, bak bir dinle beni.
Gerçeği kabul et. Artık şu gerçeği kabul et. Ben kimin yüzünden bu haldeyim?
Nasıl?
Kimin yüzünden oldu o kaza Ekim? Ha? Kimin yüzünden oldu? Lanet olsun, kim aldı benim telefonumu? Ha? Kim aldı benim telefonumu? Bıktım. Bıktım artık, ağlama.
Leyla bu ne demek ya? Ben kendimi bile affedemezken bunu bana nasıl
Gülüyorsun sen? Bak ağlama Ekim, bak bıktım ya. Senin şu saçma sapan timsah gözyaşlarından da bıktım, senden de bıktım, tamam mı? Bana bak Ekim. Ben kendi hikayemin kahramanıyım, tamam mı? Ben yürürüm de, o okula da giderim, her şeyi de yaparım, sana ihtiyacım yok. Senin arkadaşlığına da ihtiyacım yok. Bitti, bitti. Duydun mu beni? Çık dışarı.
Bitmedi arkadaşlığımız. Bitti mi arkadaşlığımız? Ne demek bitti arkadaşlığımız?
Çık, çık. Git rahat rahat aşkını yaşa, ne yapıyorsan yap. Çık hayatımdan. Çık hayatımdan, çık dışarı. Çık dışarı, çık, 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 çık. Çık defol git dedim.
Leyla ne oldu?
Çık defol git artık. Defol git.
Leyla ne oldu?
Bana bir daha dokunma, çık dışarı. Çık dedim. Çık dışarı dedim. Çık dışarı. Çık dışarı dedim. Çık dışarı. Çık dışarı dedim. Çık. Ekim defol git, çık. Çık. Babaanne kapat kapıyı. Kapat, defolsun gitsin, kapat kapıyı. Kapa kapıyı. Kapa kapıyı. Defolsun gitsin hayatımdan artık. Defolsun gitsin. Ben senin yüzünden bu haldeyim. Gerçeği kabul et artık, suçluyu başka yerde arama. Kim aldı benim telefonumu? Bıktım senden de senin şu timsah gözyaşlarından da bıktım. Bitti. Bitti. Arkadaşlık bitti. Defol git artık. Bitti, arkadaşlık falan yok artık, duydun mu beni? Ben kendi hikayemin kahramanıyım. Benim sana da ihtiyacım yok. Senin arkadaşlığına da ben yürürüm de. O okula da giderim, her şeyi yaparım, tamam mı? Duydun mu beni sen git. Git aşkını yaşa, defol. Defol git. Çık dışarı. Çık dışarı dedim, çık. Ekim çık dışarı. Çık dışarı defol. Çık dışarı defol, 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 defol. Çık dedim.
Ne yapıyorsun sen? Sakin. Dur tamam ağlama. Biri bir şey mi yaptı sana? Lan yoksa bak dün akşamki mevzuyla mı alakalı? Dur. Allah'ını seversen gel hadi gel. Gel şöyle gel. Ağlama gel. Gel şöyle oturalım gel. Dur, otur şöyle. Gel. Otur şöyle. Yavaş, sakin. Sen şimdi anlat bakayım bana. Ne oluyor?
Leyla.
Leyla
Leyla senin yüzünden oldu dedi. Senin yüzünden suçluyu başka yerde arama, suçlu sensin dedi.
Aman kızım ya. Dün akşam öyle herkesin içinde tekerlekli sandalyeli kalınca kötü hissetmiştir kendini. Takılma Allah'ını seversen.
Bilmiyorum Orçun. Bilmiyorum, belki haklı. Belki de ben bu işin peşini bırakmalıyım ya. Bırakmalıyım.
Herkes öyle yaptı zaten. Polis bile bıraktı olayın peşini. Sen de mi onlar gibi yapacaksın? Leyla iki laf etti diye vaz mı geçeceksin gerçekten? Benim tanıdığım Ekim doğru bildiği yoldan dönmez.
Öyle değil mi?